Bu motor VL800. VL800'ün genel bakımlarını kendiniz de yapabilirsiniz. Bunun şimdi aküsünü biz sökmek istiyoruz. Aküyü sökmek için bize bir adet 6 alyan lazım. 6 alyan kolumuz var. Bir adet 13 anahtar. Akünün kendini sökmek için de 10 lazım. 13 anahtarı bu selenin arkasına kullanıyoruz. Burada bir 13'lük civatası vardı. Daha sonra da 6 alyanı da bu seleyi geri çekerek bunun arasında kalıyor. Onu sökmek için kullanıyoruz. Seleyi buradan çıkardığımız zaman civatalar burada kalıyor. İkinci selemizi de alıyoruz. Aküye ulaştık. Bu aküyü buradan sökebilmek için de 10 numaralı anahtarla civatalarını açıyoruz. Akümüzü buradan çıkarıyoruz. Akümüzü çıkardık. Bırak. Daha sonra diyelim ki siz bunun suyunu kontrol edeceksiniz. Radyatörde ne kadar su var? Bu suyu tamamlamak istiyorsunuz. Radyatörümüz nerede? Burada. Radyatör burada fakat su koyamıyorsunuz. Çünkü üstünde depo var. Depomuzu gene burada gene aynı 13 anahtar lazım. 13 anahtarla depomuzu söküyoruz. Şurada da 10 anahtar var sağlı sollu. 13 pardon. 13 anahtarla sağlı sollu bunları söküp depoyu kaldırıp yan çeviriyoruz. İçine de su koyuyoruz. VL800 oldukça basit bir makine. Herkes bunu tamir edebilir. Kapısının önünde. Tamirciye bir yere gitmenize gerek yok. Yardımcı olabildiysek ne mutlu. Karatepe Mobil.